Oy, bu nasıl bir hasardı? Selamlar, bugün top lane'de AP jax yapacağız. Rakiplerin içinden bir güzel geçeceğiz. Yeni AP eşyaları inanılmaz güçlü. Gölge alevi çekeceğim. Rabadon alacağız. Yıldırım asası. Bir tane lich puan. Nedense diğer koyduğum eşya görünmüyor. Bir saniye ona da bakalım. Buradan da böyle bir Nashor'un dişi çekeceğim. Arkadaşa saldırdık. Bir altınım var. 6 altın oldu. Nasıl yaptım bunu? Bu da 7. seviye bir set ha bu arada. Kötü oynamıyor. Abi Jax böyle nehre geldiğinde balık tutabiliyor. Olduğum yerde bekliyorum mesela, balık tutacağım. Girdim rün ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Sanki daha yeni tutuyorduk. Neyse başlayalım biz. İlk Nashor'un dişini alacağım. Aşırı öğretici olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Çok eğleneceksiniz. Olayımız şu abi bak. E'yi açıyorsun. Minyonlara devasa bir hasar veriyor. Rakibe de devasa bir hasar veriyor. Otomatik saldırı yemiyorsun. Süper bir yetenek. E ile beni çekmeyi deneyebilir. Karamürle başladım. Onu da unutmayın. Teleportumuz da var. Phase Rush'ımızı açtık. Tekrardan geldik. Of, Flash W atmasam belki de ölecektik. Şimdi bu karışımımız da geldi. Bir daha ettireceğim lane'e. Bir tur daha ettirmemiz gerekiyor. İlk yeteneği fullüyoruz. Bayağı da bir canlı aldık. Tamam, böyle bırakabiliriz ya. Şuraya totem atacağım. Hızlıdan base'imizi atalım. Tekrardan gelelim. Proxy'ye başlayalım. 13 milyona 4 milyon. Bu Jax'e bayılacaksınız. Abi aşırı eğlenceli ya. Özellikle bak şu eşya. Bu var ya. Rakibi mahvediyor. Abi ortasını yedik. Öldün kanka, nasıl kaçacaksın? Ayıp ama ya. Gerçekten ayıp ama. Proxy'ye başladıysanız da zaten rakibi üzüyorsunuz. 26 milyona 7 milyon. Bak adamın ne kadar canını aldım. O da benim bir miktar canımı aldı. Tekrardan atlayalım. Oğlum hasara bak ya. Çok çılgınca. Bir dahakine ölüsün sanki. Öldürüp biz de mi ölelim? Öyle bir şey yapabilir miyiz? Belki ölmem. Güzel. Ama burayı alabileceğimi sanmıyorum. Bir daha base atalım. Şuradan da 20 değişken kuvvet alıyorsunuz. 20 AP. Ya iki tane bundan almışsın gibi oluyor. Bu arkadaşı aldık, ilerleyelim. Şu seni 1 dakika boyunca 800 altın öne geçiriyor. AD karakter oynuyorsan 700 altın öne geçiriyor. Totemimiz sayesinde adamı da görebildik. Burada çok vuramayacağım gibi ya. Bir atlayayım kafasına. Kuvvet iksirini bastım. Çeyrek canını aldık. Koridoru dondurmayı deneyeceğim. Dondurduğunuzda ne oluyor? Rakibin sürekli minyon kaybediyor. Sen hiçbir şey kaybetmiyorsun. Gelmek isterse de canından olacak. Tek komboda yaptığımız şeyi gördünüz. Level farkını da yedi. Bak 5 level, 6 leveliz, 7 level olacağız birazdan. Belki tekrar geldiğinde all-in bile yapabilirim ha. Halen gelen giden görülmüyor. Çalıda da bekliyor olabilir. Bunu genelde yapıyorlar. Bir tane daha E'ye verdim. Abi seti halen göremiyorum. AFK olmuş da olabilir. 49 milyon, 14 milyon. 50 milyon, 14 milyon. <laughs> Adam gerçekten kayıplara karıştı. Oğlum acaba bot lane'i falan mı gitti diyeceğim. Bot lane'de de görünmüyor. Bence kulesinin altında bekliyor. Hatta bunun bir denemesini yapalım. Hadi bozuyorum Prezi. Bak burada bekliyor demiştim.
Of, hasara bak, 3 level farkını yedi. Sinirden <laughs> flash W atıyor. Tamamdır. Minyonlarla birlikte öldüreceğiz. Base mi atıyorsun? Oğlum adam baya delilenmiş lan, base attı. Tamı tamına 3 level fark. 14 milyona 74 milyon. Hiçbir hasar değmiyorum. 6 level oldu, 9 level olacağız. Belki bir ihtimal buraya kafa atar, bekleyeceğim. Bak ufaktan da büyü direnci kasmaya başlamış. Arkasından bir gidelim. Gel lan buraya. Damage'ini atıyorsun, bir güzel çıkıyorsun. Beceri karışımı da geldi. W'ye bir tane daha verdim. Bak damage'i 85'ten 120'ye çıkıyor. Ah be. Şimdi öleceksin ama. Niye böyle oldu ya? Ben buradan çıkamayacağım da. Minyonların arasından geçti lan. Tamam, ben kötü oynadım, kabul ediyorum. Ama minyonlar niye o kadar hızlı gidiyor ya? Çok daha güzel oynayabilirdim. Hani seti keser kuleye ölebilirdim. Baksana bu eleman da kasılmış. Bota da gitmem gerekiyor. Oha, ne güzel flash attı. Neyse, en azından bot lane'ime skor aldırdım. Ya benim hiç böyle şeyler yapmam gerekmiyordu. Top lane'de oynasam yeterliydi ama şu üzerinde gördüğüm gold göz kamaştırıcıydı. O yüzden almak istedim. Nidalee bir tane daha shutdown aldı. Hadi ciddi tao oturuşunu yapayım, bir güzel kazanalım. Ben ne zaman birisine saldırsam flash falan atıyor ama ya. Adam bizi fıldır fıldır oynatıyor. Aldım 450 altını. Şimdi nerede kalmıştık Sett? 2 level farkını yedin. Halen toparlayamamışsın. Bunlardan hasar yiyip sonrasında E'yi kapatın. Ne kadar hasar tutabilirsen o kadar çok damage atıyor. E'yi böyle kullan. Kuleyi bir tıklatmak isterim ama setten ulti falan mı yiyeceğiz? Tamam kardeşim, en iyi kuleyi sen koruyorsun. Nidalee geldi. Çok sakin bir şekilde oynadım, fark ettiniz mi onu?
Öl ama ya. Öl. Güzel. Son anda şu çalıştı. Alma lan kulemi bırak. Tırdan da CS yapmaya çalışalım. CS'te de geriyiz. Ya şu an dakika 15'te 150 CS'imin olması gerekiyordu. Aynısını sizin için de öneriyorum. Öyle M açtım. Otomatik saldırı. Çok garip oynadık ama kestik adamı. Rakip kendini açtı. 8-1-2. Miss Fortune'un hakkından geleceğim. Totem. Bir tane tarayıcı alsak mı? Yok ya. İlerleyelim. O şu shutdown'u bir alsam harika ötesi olur. Alt koridora geldim. Buradan da 300 altınımı alacağım. Miss Fortune ilerleyecektir. Dediğim gibi geldi. Ay niye flash attım lan? Oğlum işin garibi E'yi de kapatmadım ya Miss Fortune'un kafaya atladığımda. Neyse bunu çektim. Param yeterse Rabadon alacağım. Kötü değiliz ya. 7-4-2 138 CS. Buradan bir 5 altın. Arkadaşlar bakın AP Jax'e neden oynamazsın? Öncelikle çok güzel minyon alıyor. Hasarı mükemmel. Böyle orta oyun geç oyunda geleni geçeni tekliyorsun. Bunu oynamayacaksın da ne oynayacaksın? Gel lan buraya. Şöyle atlasam. Öldü. Ulti atmayı denedi, olmadı. 700 altın alacağım. Sett'in yapabileceği hiçbir şey yok. Zaten counterlıyoruz karakteri. Otomatik saldırı atmaya çalışıyor. Benim otomatik saldırıları engelliyor. Buradan da bir 700 altın. Discord'a gelin. AP Jax'lerinizin SS'ini bana atın. 0-10 oynasam bile yolla. Çok merak ediyorum. Şimdi buradan da 400 altın alacağız. AP olduğumuz için kuleleri daha kolay yıkıyoruz. Kule diye bir şey kalmadı. 400 altın. Buraya bir teleport. MF'yi keseceğim. O MF nereye gitti? Aşağı doğru kaçtı. Nidalee buradan geliyor. Neden herkes kaçıyor? Tek yedi. MF ben seni dive'lerim, bunu biliyorsun. Oy, bu nasıl bir hasardı? Tamam, zorlamayacağız. Hızlan base'imizi atalım, Rabadon'u bitirelim. E yeteneği şu an 1155 artı azami canı %8'i kadar vuruyor. Buradan kaç vuruyoruz? Her vurduğumda 130. Oha, bu build'e bir de Guinsoo eklemedik mi? Geldim. Nidalee çalmayı denesin. O da öldü. Tamamdır. Şuna bir ping atalım.
MF'den ulti gelebilir. 1700 altında cebimize güzelce girdi. MF kafanı atlamamı mı istiyorsun? Aa, Kha'Zix oradan geldi dolanıp. Ben buna bir daha bineceğim. Buradan da mid'e gideceğiz. Zınk. Ah lan! Bir daha binebiliyorum. Şöyle gezelim lan biraz. Seni asla öldürtmeyeceğim Vadi. Özgürce kaç. At kafana evlat hadi. Keşke böyle bir yapı yıktığında canı falan artsa. Tamam, burayı yıktık. Brand tek yiyecek. Oha. Bak E'yi kapatmadım daha. Akali de tek attı. Yıldırım asası olsa bu da ölecekti. Ne yapacağız? Bir hızlıdan base'imizi atalım. Akali'nin ikinci eşyası mükemmel. Kutlayaz Ruken. Bak ben bitirmek istemiyorum. Brand geliyor bana yetenek atıyor. Tilt ediyor. Oyun kısa olduğu gibi arkasına bir tane daha maç atabilirim. Halen videoya beğeni bırakmadıysan kardeşim bir anda bırakıyorsun. Çok fazla emek var. Destekteki kanalda büyüsün gelişsin değil mi? Tamam, bunu aldım. Teleportumu attım. Artık rakibin canı %35'in altındaysa ekstra hasar yiyecek. Gördüğün gibi tek yedi. Ama ya, ama ya. Bitirme kanka, bitirme. Eğlenek yazdım ama yine de takım bitiriyor. 700 AP jax, dakika 25. Lan bitirmeyin işte ya. Gel de anlat onlara. Hadi lan rakip takım dayanın. Vurma, vurma Akali. Oğlum o vurmasa milyonlar vuracak zaten. Arkadaşlar bunun arkasına bir tane daha Jax maçı atacağım. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Jax ile S artı kazandık. 12-5-5, 14.860 altında. Oyundaki en yüksek altın bizde. Şimdi hasar tablosuna geleceğiz. Hasar tablosuna geldiğimizde 28.000'le koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasarda da 15.400'de yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Öpüldünüz. Yemek yiyenlere afiyet olsun. İkinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Selamlar. Hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Jax ismini bir yerden tanıdık dedi. Acaba nereden? Arkadaşlar sonunda koltuğumu yaptım. Artık düzgün bir şekilde LoL oynayabileceğim. Yine proxy'mizi yapacağız. Böyle bir dövelim bu arkadaşı. 540 canı var. Benim de 620 canım var. Rünleri ilk maçta görmediyseniz şuradan tekrardan bakabilirsiniz. Arkasından bir gidelim arkadaşın. Atalım kafasına. Minyonların canının inmesini bekliyorum. Böyle bir geldik. Otomatik saldırı, otomatik saldırı. Ey patlattım, hemen çıkıyorum. Kafana atlayacağım.
Güzeldi. Geldim kardeşim, beni çekmek istiyorsan hemen kafandayım. Ya bu oyun geçen oyuna göre daha güzel tekler atacağız. Daha uzun sürecek gibi hissediyorum. Flash'ını aldık, güzel. Daha benim teleport da var. Bakalım ne yapacaksın. Sana bir dive patladı sanki, değil mi? Bir tane daha E'ye verdim. Potumuzu bastık. Güzel. Diana geliyor mu? Oğlum minyonlara öleceğiz ha. Flash atar mı? Oğlum ben flash'ım var sanıyordum ha. Bir şey değil mi? Gerçekten flash'ım var sanıyordum. Flash'a basmaya çalıştım bir de. Güzel, Diana'nın flash'ı gitti. Karışımı daha güvenli bir yere mi koysaydım ya? Yanlışlıkla basarsam ya. Totemimizi bırakalım. Diğer wave'e yetişir miyiz? Bence yetişemeyeceğiz, o yüzden gitmeyeceğim. Selam Diana. Karışım bastım. Lan wave'i kaçırdık ha. Karışım da boşa gitti. Lan ne oluyor? Niye yetenekleri boşa basıyorum? Kardeşim 30 artı 1 ya. 7 leveliz, Mordekaiser 5 level. 29 milyona 47 milyon. Akali'nin ultisini Ignite'ını aldık. Devamında da Orianna kesebilmiş, helal. Tekrardan koridoru dondurmayı deneyelim. Bu eleman niye bana direkt ulti attı? Tamam, bir miktar canımı aldın ama birazdan ölüsün. Sanırsam orman meyvesi. Yo. Güzel flash'tı. Tamam. Tüm spelllerin gittim orada. Samira 3-0 oldu ama ya. Onu nasıl durduracağız? Birazdan bot lane'e ineriz. Oo, gidip orman meyvesi almış. Seni bir daha oylamadık mı? Minyonların hepsini kaçır. Üzerine beni de kesemedi. <laughs> Üzerine kule altınlarını alıyorum. Şu an Morden'in oyunu dümdüz bitti arkadaşlar. Lütfen. Bari Diana'yı ölelim ya. Burada ölebiliriz ya.
Ah, bir tane daha vurabilsem 33 canı kaldı. 5 altın alamadık. 10 altın. Oğlum bir ufaktan bota inelim ya. Şu shutdownları toplamam lazım. Her yer wardlu ama nereden geleceğim ki ben oraya? Şuradan atlasam. Üzerimden kayacak. Güzel, 600 altın. Tertemiz. Shutdown görüyorsanız o rakibe doğru gidebilirsiniz. W'muzdan neredeyse son seviye oldu. Morden'in yerini bilmiyorum. Geliyor bana doğru. Şuradan geçecek. Ah be. Abi yine shutdown verdim, inanamıyorum. Bu birazcık kötü oldu. Şimdi şuraya yetişebilirsek oyunu kazandıracağım. Herhangi bir kulenin de gitmemesi gerekiyor. O ultim var lan Lulu. MF senin de ultim var. Tamam, kuleyi vermeyin. Kazanacağız oyunu. Yine çok fazla oldum arkadaşlar, kusura bakmayın. 4 defa ölmemem lazımdı. Çok iyi farm yapmam gerekiyordu. Ben biraz şımarık oyuncuyum. Hadi kulemizi alalım. Oradan da vadiye gideriz. 450 altın. Ya da Morden'in arkasından gidip. Oo selam. Ultin yok. Nasıl keseceksin ki beni? 700 altın aldık. Base'imizi atalım, bot lane'e teleport atalım. Rabadon bitiyorken alacağım. Teleportumu attım. Oha lan. Çok kötü oynadım ya. Biz burayı bir yarmaya başlayalım. Devamı gelecektir. Buradan bir 300 altın gelsin cebimize. Kaç AP'miz var? 428. Bak, kuleye 200-200 vuruyoruz. Hayır, shutdown'ı Orianna'ya verdi. Üzücü. 300 altını aldık. Buradan Diana gelecek şimdi. Totemimi bıraktım.
Öldü. Haydi bir daha Akali'ye oynayalım. 4-6-3 oynuyor. Pek bir şey yapamayacaktır. Ulti atabilir üzerimden. E'yi güzel basmam lazım. Tek yedi. Bir base daha atacağım. Bu arkadaşın oradan çıkması lazım. Oğlum şu eşyayı en başta almam gerekiyordu. En son alıyorum ya. Üzücü oldu. Bir tane de ekstra totem aldık. Belki zıplamak için kullanabiliriz. 9-5-1 137 CS. 50 CS gerideyim. Düzelteceğim. Oğlum sırf benim için gittin bunu mu aldın ya? Bak üzerine buradan da can çalma alacak. Biz bu adamı nasıl keseceğiz? Orta koridorda bir şeyler dönüyor. Yeni wave'i her türlü bekleyeceğiz. Rakiplere görünmemem lazım. Üzerine bir de Morde'yi öldüler. Oo bak minyon burada bekçilik yapıyor. Bizim minyonlar niye böyle değil? Gel bakalım Samira Efendi. Yarmaya devam. Teleport atsam. Kafalar ezildi. Son anda W. Akali de öldü. Ejderi pinglemem lazım. Lan şu eşyayı yine alamıyorum ama. Orianna'cım adam bir yardımcı ol hadi. Tamamdır, bunu da bitirdik. Levelde de gerideyim ya. 14 level değil, şu an 15-16 olmam gerekiyordu. Bunu al yeter ya. Bunu alın. Güzel smite'ladı. Ölseniz de sıkıntı değil artık. Ben bir midi aramayı deneyeceğim. Akali geliyor. Buradan tekrardan gelebilir. Biz Akali'ye gidelim. Onlar da bizi takip etsin. Güzel. Çık kankacığım. Çok sakat bir noktadan geldi Leona. Babacım uzak dur benden. Oha onu da tuttu. Şu an param herhangi bir eşyaya yetmiyor. Uf, güzel ultiydi ama. Ah. Oğlum nasıl keseceğim ben sizi ya? Hadi.
Q Q Q Q Q. Güzel. Yetişirler mi buraya? Hasar yemiyorsan. Oğlum 5 eşya Jax'i, 2 eşya Mordekaiser kesti. Acaba bana nasıl bir eşya lazım derken bizim çocuk yakalandı. O da tek yedi. Yok, bu ikisi yan yanayken biz bunları zor keseriz.
Savaşçılar, hükümdarlar, ilahlar. Hepsinin bir zayıf noktası.
Hele şu an flash'ı falan varsa yine öldüremeyeceğim. Tek tek ölmece gaming. Zor kazanırız ya. Bot lane'imiz baksanıza 21 defa ölmüş. Ben de çok fazla öldüm. Bu ikisi 15 defa ölmüş. Aa, sanki biraz geç geliyor yetenekler be. Abi AP Jax'in bir tık daha güçlü olması gerekmiyor mu? Oha, tek yedi çocuk. Neyse, ayrı kittirmeyle bir şekilde kazandıracağım.
Savaşlar kazan.
400 400. Baba başlayacağım ama senin ultine ya. Ulti her seferinde bana yediriyor. Leona ile Samira'yı ayırınca oyunları bitti. Sonraki eşyamızın bir büyü nüfuz eşyası olması lazım. Çünkü Mordekaiser fazlasıyla büyü direnci kasıyor. Oğlum en önden kaçıyorsun lan. Teleport attık, hadi bakalım. Harbiden Samira penta atacak.
Emektarım varken başka silaha ne hacet?
Baron'a öyle vermeydik ya.
Takım hiçbir şey yapmıyor ki, sağ sol yapıyor olduğu yerde. Oha, flash attı bana.
İyi denemeydi.
Samira bu oyunu kazanamazsa üzülür ya. Burayı ittirecek mi? Koruyucu meleği de var sanki, ittirmedi. Neyse en azından sana ölelim. Bir tane kuleye aldım. Tek yiyor çocuk. Ya da bunu satalım. Bir tane Lich Bane alalım. Kuleyi ararken işimize yarayacaktır. 800 AP'miz var. Geldim ama iki ulti attık lan adama.
Haşlanmış yumurta iyi gider.
Takım ölmesin diye teleport atmak zorundaydım. Takım bir ölmeden dursanız ya.
Tek şey devam et.
Bu da bir eşya aldı, öldüremiyorum adamı. Yanındaki zaten ölmüyor. Lulu pozisyon almayı biliyor gibi. Ona güveneceğiz.
Ustalaşmadığım silah, mağlup etmediğim
Öldü. Güzel. Samira penta atmazsa bitti oyun galiba.
Oyunun buradan sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu arkadaş da tek yedi. Vallahi taowb taşımacılık oldu ya. Çok heyecanlı bir maçtı. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Sen de hala videoya like'ını atmadıysan like'ını at. Jax ile S kazandık. 16-11-10 19.800 altında oyundaki en yüksek altın. Maalesef Samira'da, sonrasında ben de 3 tane honor geldi. Teşekkür ediyorum takım, size şöyle bir kalp. Hasar tablosuna geldiğimizde de 55.900 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Samira'dan fazla vurdum, göstereceğim. Şöyle bakabilirsiniz 53.000, 55.900. Kulelere toplam hasarda da 21.800 ile gökdelenimiz bir güzel dikildi. Oyunu kazandıran şey her zaman budur abi. Bot lane'i yardım geçtim. İmtörü açtım, kuleyi yıktım. Sonrasında bir tane takım savaşı kazandık. Bot lane'den ilerledik. Oyun bitti. Harbiden zor bir maçtı. Yemek yiyenlere afiyet olsun, uzatmayacağım. Mükemmel bir gün geçirin. Katıl ve süper teşekkür yapanlara şöyle bir kalp. Tavuk kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.